Kolay gelsin.
Sağ olun.
12.000 tane haluceyi yaptınız.
Evet, yaptık.
Vallahi bize maşallah be size.
Yapması bizden, yemesi sizden.
Elinize kolunuza sağlık. Kafkas Evi'nin emektarları.
Evet. İnşallah daha iyi. Tamamdır.
Yıllardan sonra seninle görüştük. Ne güzel. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Eskişehir'i özledin mi?
Çok özledim. Her zaman ben bu Eskişehir'i, bu Eskişehir benim ikinci ev gibi.
Oh.
Ben burada 3 yıl çalıştım. Herkesi, insanları ben çok sevdim. Şu anda da seviyorum herkesi.
En çok kimi seviyorsun?
Evet.
Yaşar Baba, Yaşar anneyi seviyorsun en çok.
Herkesi seviyorum aynı.
<laughs>
Bu 4,5 yıl geçti ne zaman ben gelmedim.
Evet.
Ben dün böyle gördüm ki Instagram'da gösteri olacak. Onu gördüğümde sonra hemen ben uçak satın aldım, biletim buraya gelmek için. Mutlu oldum çünkü ben insanları kim ne kadar görmedim.
Özlemişim.
Bugün gördüm. O yüzden çok mutlu oldum. Herkese ne söylemek istiyorum? Hayırlı olsunuz. Sizin hayatı çok iyi olmak istiyorum. O kadar.
Biz de çok mutlu olduk seni tekrar burada Eskişehir'de görmekten. Emeklerin çok büyük, derneğimize çok katkıların oldu. Senin sayende Adige Çaleler folklorda daha profesyonel işler yaptı.
Ederim.
Senin izinden bunlar devam ediyor. İnşallah bu böyle devam edecek.
Benim ekip Şıble her zaman benim o. Herkese, çocuklara ben kim ben öğrettim. Onlara teşekkür ederim söylemek istiyorum. Ben de herkesi çok seviyorum. Bugün ben bakacağım nasıl benim çocuklar da gösterecekler. O kadar.
Tamam.
Teşekkür ederim. Herkesi çok seviyorum. Selam aleyküm.
Evet.
2 yıl aradan sonra yine Anemon Otel'deyiz abi bir Haluj gecesinde. Malum bu koronadan dolayı biraz sıkıntılı anlar ama inşallah bu akşam da güzel bir organizasyon olacak. Neler söylersin Mesut abi?
Öncelikle 2 yıl sonra tekrar Hemşehrilerimizle buluşmaktan çok mutluluk ve onur duydum. Fakat yine Eskişehir'de koronanın çok yüksek olması bizi etkiliyor. Ne kadar da olsa fakat aldığımız karar bir ay önceden alındığı için uygulamak zorundayız. İnşallah hayırlısında kimseye bulaşmadan, bulaştırmadan hayırlısında gecemizi bitiririz. İnşallah bu korona geçtikten sonra, bu pandemi geçtikten sonra daha güzel günlerde, daha güzel gösterilerde buluşuruz hemşehrilerimize. İşin Haluca tarafında bir aydır eşim ve kız kardeşim büyük emekler verdiler. Gece gündüz demeden yetiştirdiler. İnşallah bu akşam herkes beğenir. Hayırlısından gösterimizi ve yemeğimizi bitiririz. Herkese hayırlı olsun diyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Teşekkürler abi.
Kaymakam Hanım 3 kişi gelecekler.
Maşallah maşallah.
İyi akşamlar.
Hoş geldin. Hoş geldiniz. Merhaba.
Onu şey yaptım, online yaptım. Gittiğimizde artık başladı.
Semih şöyle alsın abi.
Valla kalabalık yani.
Yok, ben gençleri misafir ederim. Ben sizi şöyle alayım, gençleri başka masaya alayım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bize yarışmaz yani Yaşar abi.
Dur abi, arkana dikkat.
Müdürüm hoş geldin.
Ne yapacaksın abi? Kaçacağım.
Hoş geldin.
Okula gördüm sonra kayboldum.
Yatarım.